Çekim Hataları serisinin üçüncü videosu ile devam ediyoruz. Sizlerden gelen yorumlar eşliğinde bu video hazırlandı. Bir sonraki video için fark ettiğiniz çekim hatalarını aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz diyelim ve videoya başlayalım. Öncelikle güncel dizilerden biri olan Kardeşlerim ile startımızı verelim. Okuldayız. Doruk'u arayan Asiye etrafa kısa bir göz attıktan sonra onu fark eder ve yanına gider. Tam soru sormak üzere olan Asiye'de sanki bir eksiklik vardır. Önden baktığımızda her şey yolundayken arkadan baktığımızda bir şeylerin eksik olduğunu hissediyoruz. iki yüz saniye karakteri süzünce zaten eksik olan şeyi anlıyoruz. Tabii ki okul çantası. Şimdi de benzer bir hata olan Yasak Elma'ya gidelim. Hazır Şahika'nın da ölüm haberini aldık, bu vesileyle almış oluruz. Şimdi bir elinde yılan çantası, bir elinde valiz olan Şahika evden zorunlu göçe tabi olduğu bir zamanda kapıya doğru yönelir. Fakat kamera açısı değiştiğinde bir de ne görürüz? Şahika'nın yılan çantası olması gereken yerde eli boştur. Yılan çantası nerede? Yakın zamanda final yapmış Hercai dizisini de es geçmeyelim. Miran ve Reyyan kulübede dertleşmek üzere yan yana otururlar fakat kendini iyi hissetmeyen Reyyan bir hamlede kapıdan çıkıp gider. Onu teselli etmek isteyen Miran da hemen arkasından koşar. Buraya kadar her şey normalmiş gibi gözükse de Miran kapıdan çıktığı anda bir gariplik vardır. Önceki oturma pozisyonlarını düşünürsek Miran'ın da tıpkı Reyyan gibi çıkması gerekirken tam tersi yönden çıkması bu çekim hataları videosuna girmesine sebep oluyor. Yani bir açı problemi olmuş orada. Biraz da eskilere gidelim. Bir yaz dizisi olarak hayatımıza giren Kiraz Mevsimi'nde kız isteme sahnesindeyiz. Öykü ile Ayaz'ın dest izdivacının ilk adımları atılırken eve gelen Mete çifte tebriklerini iletir. Buna karşılık Ayaz da kalabalığın içinden sıyrılarak Mete ile tokalaşır. Fakat az önce kalabalığın içinde olan Ayaz ile Mete ile tokalaşan Ayaz'a baktığımızda aradaki yedi farkı görebiliyoruz. Şaka şaka, sadece bir fark var. O da ceketli Ayaz ile ceketsiz Ayaz. Listedeki en yeni tarihli dizi olan Teşkilat'taki anlık bir hataya göz atalım. Şimdi bizim ekip uçakta Zehra ile Serdar bilgi almaya çalıştıkları adam ile karşılıklı oturuyorlar. Fakat uçakta bir sıkıntı oluyor ve kemerlerinizi takın duyurusu yapılıyor.
Acil durum. Lütfen kemerlerinizi bağlayın.
Sorun şu ki karşılarında oturan adamın duyuru esnasında zaten kemeri takılıydı. Duyuru yapıldıktan sonra kemerini tekrar takarken görüyoruz. Belli ki <laughs> abimiz güvenliği çok seviyor. Ve gelelim güler misin ağlar mısın sahnemize. Güler misin ağlar mısın diyorum çünkü Ezel'in unutulmaz karakteri olan Ramiz dayının ölüm sahnesi hiç bu kadar komik olmamıştı. Neyse ki ben izlerken farkına varmamıştım. O hüzünlü sahnenin ağırlığını ortadan kaldırabilirmiş. Canımız Ramiz dayımız terki diyar ederken arkadaşlar arka plandaki abimizin yaptığı dikkatlerden kaçmıyor. Evet, sanırım orada abimiz ağaca işiyor. Düşünsenize, Türk dizi tarihinin en önemli dizilerinden en önemli sahnesinin arka planında işiyorsunuz. Yani o her kimse duygularını merak ediyordum açıkçası, röportaj yapılmalı bence.
Son olarak Kırgın Çiçekler ile kapanışımızı yapalım. Şimdi sabah saatlerinde evdeyiz ve Cemre esneyerek kapıdan çıkar. Fakat bir de ne görür? Çekyatta biri yatar. O korku ve panikle eline aldığı ilk şey olan mor yastıkla adama vurmaya başlar. Fakat kamera açısı başka açıya geçtiğinde o yastık ya da kırlent neyse rengi değişiyor. Pembeye benzer bir şey oluveriyor diyelim ve şimdilik çekim hatalarının üçüncü videosu bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizler de arkadaşlar mutlaka yazın dikkat ettiğiniz çekim hatalarını bir sonraki videoda yer vereyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.